Gençler merhaba, Elite Dangerous'la tekrardan karşınızdayım. Çok uzun bir süre oldu ve bu kadar uzun süreden sonra bir içerik çekmeye karar verdim. Ancak bu içeriği farklı bir şekilde yapmak istedim. Yani bu kadar ara verdikten sonra bir şey yapacaksam kayda değer bir şey olmalıydı. Yani bugüne kadar yapmadığımız bir şey <laughs> olmalıydı. Ben de düşündüm, taşındım ve neden olmasın dedim. Bugün Thargoid avlayacağız. Evet, hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Özel bir ekipmana sahip değiliz. Gerek de yok. Çünkü e, Thargoidlerin Scout denen, yani izci sınıfı gemilerini avlayacağız. Neden bunları avlayacağız onu da anlatacağım ama şuradan bir kalkıp çıkalım. Bu arada bulunduğumuz sistemi de göstermek istiyorum. Şu anki sistemimiz Asterope. Asterope Thargoidleri avlayabileceğiniz en mükemmel sistemlerden biri.
Landing gear retracted.
Hatta Thargoid avlamak istiyorsanız bu sisteme gelmeniz gerekiyor. Çünkü burası bu iş için yapılmış bir sistem. Kendini bu konuda kanıtlamak isteyen tüm pilotların gelmesi gereken bir sistem. Sen niye sağa sola ateş ediyorsun çocuğum? Aa, Wanted'mış. Çok ilginç. Neyse. Bizi ilgilendirmiyor.
Cannot comply.
Güzel.
Frameshift drive charging.
Şuradan biraz hızlanalım ve detayları size anlatmaya başlayacağım.
Two.
Tamam. Duruyorum. Gençler şimdi Thargoidlerin üç sınıfı var. Ee, bir tanesi çöpçüler olarak isimlendirilen e, sınıfı. Bunlar gezegen yüzeylerinde oluyor ve işte bulundukları bölgeyi koruyorlar. Tıpkı gezegenlerdeki insanların bıraktığı dronlar gibi. Bu sınıf onlara benziyor ve hiçbir zararı yok. Yani S R V aracıyla onları patlatabiliyorsunuz. İkinci sınıf Scout denen sınıf. Bunlar kendi içinde dörde ayrılıyor. Bunların detaylarını bu videoda anlatmayacağım ama merak edenler videonun açıklama kısmına bakabilir. Orada detaylarıyla ilgili bilgi vereceğim. Üçüncü sınıf ise Thargoidlerin en tehlikelisi olan Interceptor'lar. Biz onlara bulaşmayacağız. Onların da dört sınıfı var. Herhangi bir özel ekipmana ihtiyacınız yok. Bugün yapacağımız avlama için herhangi bir özel ekipmana ihtiyacınız yok. Fakat özel ekipmanları kullanırsanız, yani anti-xeno denen A X olarak sınıflandırılıyor. A X kanonlar kullanabilirsiniz. İşte ne bileyim Thargoidlere özel modüller kullanabilirsiniz. Sizi biraz daha avantajlı hale getirir ama bunlara ihtiyacınız yok. Bunlar olmadan da scoutları patlatabilirsiniz. Peki şimdi bulunduğumuz sisteme bir bakalım.
Burada bir sürü tanımlanmamış sinyal var. Bu sinyalleri öncelikle biz bir sistem scan yapalım. Bu sinyalleri bu şekilde ortaya çıkaracağız. Ee, ikinci bir alternatifiniz şunu yapabilirsiniz. Buradan bakalım bulabilecek miyiz? Evet. Evet, buraya gidersiniz. Sistemin harita bilgisini alırsınız. Bu sinyallerin ne olduğunu hepsini görürsünüz. Fakat e, bu şekilde yaparak buradaki sinyallere girmenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani bu sinyallerin ne olduğunu göreceksiniz. İşte bunların bir Thargoid hedefi mi? E, Thargoid ise nasıl bir hedef? İşte bazılarının yanında bu sinyale girerseniz özel ekipmanlara ihtiyacınız var gibi bilgiler bulabiliyorsunuz. Ancak seviyelerini bilemiyorsunuz. Seviyelerini öğrenmeniz için benim size önereceğim gelip şunu yapmanız. Bakalım mesela non-human sinyal threat seviyesi sekiz ve yüksek diyor. Ee, şimdi bu sinyalin içerisinde yüksek seviyede bir e, nasıl denir? Level'ı yüksek olan bir Thargoid var. Daha doğrusu level'ı yüksek olan Thargoid'ler var. Ve bunlardan sekiz tane var. Eğer bunlara girerseniz, yani yüksek seviyedeki level'lara girerseniz karşınıza interceptor'lar gelecek. Biz interceptor'larla uğraşmak istemiyoruz. O yüzden çıkıyorum. Bir sonraki hedefe medium ve altı diyor. E, medium ve altıya da girmeyeceğiz. Çünkü medium'un beş ve üzeri seviyelerinde yine karşınıza interceptor'lar çıkıyor. O yüzden medium'un dört ve altındaki seviyelere girmemiz gerekiyor. Zaten e, üç yok bildiğim kadarıyla, dörde kadar var. Devam edelim. İşte burada. Threat seviyesi medium ve dört tane. Ama maalesef zaman aşımına uğradığı için onu işaretleyemedik. Peki başka bir tane bulalım. Biraz hızlı davranabiliriz. beş, hayır. beş, kesinlikle bulaşmak istemiyoruz. Şimdi beş, beş olanlar içerisinde bazen interceptor karşınıza çıkmayabiliyor ama o riski almanıza gerek yok bence. Yani eğer siz denemek isterseniz girip bakarsınız gençler. Ben şu an onunla ilgilenmiyorum.
Biz şu an dört olan medium seviyedeki bir sinyal arıyoruz. Ama maalesef bulamıyoruz. <laughs> Ah, videoya böyle başlamak gerçekten çok kötü oldu. <laughs> Bulacağız ama kesinlikle merak etmeyin. Aa, bakın düşük seviyede varmış. Gidip şuna bir bakalım. Düşük seviyedekiler oldukça ım, kolay hedeflerdir. Hemen patlatıp çıkabiliyorsunuz. Videonun başında da dediğim gibi herhangi bir özel ekipmana ihtiyacınız yok. Ancak ben sadece özel ekipman olarak işte Anti-Xeno Scanner kullanıyorum ki Anti-Xeno Scanner hedefin ım,
Warning, shield breach attack.
peki Anti-Xeno Scanner hedefin bana içeriğini gösteriyor. Yani şu an sol tarafta, sol alt tarafta hedefin klasını gösteriyor ki ım, Scoutlar kendi içinde dört seviyeye ayrılıyor. Bu e, hangi varyant olduğunu görebiliyorum. Bu scanner sayesinde tabii ki. Yavaş. Gücümüzü silahlara verelim. Bunun dışında onu yine sol tarafta işte konumunu görebildiğim tarayıcım var. Fakat bu scanner'ı kullanmasam da herhangi bir şey fark etmiyor. Yine onlarla savaşabiliyorum. Silahlarım sadece multi kanon ve beam lazerlerden oluşuyor. Vay, iyi vurdu.
Target destroyed.
Patladı. Yavaşça
Under attack.
şunu da indirelim. Evet, Thargoid Scout'ların e, varyantlarıyla ilgili bilgiyi sanırım söyledim ama tekrar söyleyelim. Varyantlarıyla ilgili bilgiyi videonun açıklama kısmına koyacağım. Aynı zamanda geminin e, outfitting'ini de videonun açıklama kısmına koyacağım. Merak edenler bakabilir. Şimdi bunlardan çıkan bu itemları toplamanızı öneririm. Genellikle e, iyidir, öyle diyelim. Peki biz şu an sürekli hasar alıyoruz. Hull'umuz sürekli hasar almaya başladı. Bu scout gemiler e, Hull'un sürekli hasar almasına neden olan bir e, roket saldırısı yapıyor ve bunu aşmanın bir yolu var. Bir modül kullanıyorsunuz. Evet. Bu modülü, fakat elimizde bu modülle ilgili herhangi bir şey yok. Tamam, şöyle yapalım gençler. Ee, birkaç tane limpet üretmemiz gerekecek. Şuradan hemen dört tane limpet üretelim.
Güzel. Şimdi bu limpet'i ben saldığım zaman bu limpet benim e, Thargoidlerden aldığım hasarın, yani bana sürekli hasar veren e, bir çeşit, nasıl diyelim, asit diyelim buna.
Programming limpet drone. Substance neutralized.
Caustic denen bir şey salgılıyorlar. Geminin üzerine atıyorlar ve bu sürekli geminizin hulluna zarar veriyor. E, bu limpeti kullandığınız zaman, yani bu modülü kullandığınız zaman kendinizi bu şekilde tamir edebiliyorsunuz. Tamir işleminin bitmesini bekleyeceğim.
Decontamination limpet successful.
Tamam. Şuradan göstersek hiç fena olmaz. Ee, beş E sınıfı Decontamination Limpet Controller isimli modül sizin ihtiyacınız olan modül. Yani eğer bir hasar alırsanız bu modülü kullanarak e, geminizin hullunu, gövdesini tamir edebilirsiniz.
Frameshift drive charging. Four, three, two, one, engage.
Şurada bir yavaşlayalım. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi ben size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şunu da aktif yapalım. Xenoscanner'ı pasif yapacağım. Böylece Xenoscanner olmadan da Thargoidleri avlayabileceğimi göreceksiniz. Şuradan kontrol edelim. Medium ve dört. Ee, bir dakikalık bir süresi varmış. Hmm, bayağı uzakmış. Başka bir tane bulalım. Medium ve altı. Hayır. Biraz uzaklaşırsak sanırım başka hedefler bulma şansımız var. Evet, şurada varmış. Oo, yüksek seviye ve yedi tane. <laughs> Medium ve altı. Yine low geldi. Low'a girmek istemiyorum. Vay. Gerçekten zorlu hedefler var.
Bir tane ah buldum. Tamam. iki dakikalık bir süresi varmış. iki dakika içerisinde oraya gidebiliriz ama öncelikle bir manevra yapıp onun konumuna doğru kendimizi yönlendirirsek oldukça yakın. Gücümü silahlara verip combat moda geçiyorum. Şimdi sol tarafta ki muhtemelen Thargoidlerle karşılaştığınız zaman bunu siz de yaşamışsınızdır. Sol tarafta bir takım işte anlamsız veriler görmeye başlayacağız. Nedeni Xenoscanner'ı kapatmış olmamdan kaynaklanacak. Ee, ve Xenoscanner olmadan da bu Thargoid sınıflarının patlatılabileceğini birazdan siz de göreceksiniz.
Warning, shield breach attack. Under attack.
Gel bakalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir bilgiye ulaşamadı. Aslında orada bir takım anlamsız rakamların çıkması gerekiyordu. Fakat sanırım Xenoscanner'ın gemide yüklü olması o anlamsız rakamların çıkmamasına neden oldu. Fakat hani hedefin bilgisini göremiyor olsam da onunla savaşabiliyorum. Güzel. Dikkat etmeniz gereken en önemli şey geminizin ısısını takip etmek olacak. Geminiz bir anda anlamsız derecede ısınırsa işte orada kendinize <laughs> ikinci bir plan çizmeniz gerekir. Yani baktığınız olacak gibi değil, hemen oyunu kapatıp geminizi kurtarabilirsiniz eğer pahalı bir gemi kullanıyorsanız. Sakin ol. bin dokuz yüz altmışlardan kalma U F O'lara benziyorlar. <laughs> Gel bakalım genç adam. Hayır hayır hayır, sakin ol. Patladı. Tam patlayacakları zaman bir ses çıkarıyorlar. Aslında lazer olmadan sadece multi kanonlarla bunlarla savaşabilirsiniz. Ee, yine videonun açıklama kısmına Thargoidlerle savaşmak için nasıl bir gemi yapmanız gerektiğiyle ilgili bir link bırakacağım. Ee, içerik İngilizcedir. Fakat size e, bu konuda bilgi verecektir gençler. Thargoidlerle savaşmak istiyorsanız ve kafanızda soru işaretleri varsa bu içeriği kontrol etmenizde yarar var. Ne tür silahlar ve ne tür savunmalar kullanmanız gerektiği ile ilgili bilgileri orada bulacaksınız.
Peki yine bir decontamination atalım. Gönderdim. O bizi tamir edecek.
Taking damage.
Bu her zaman olmuyor ama hasar aldığınız zaman bunu göndermeniz lazım. Şu an gemimizden bir takım cızırtılar çıkıyor.
Caustic neutralized.
Tamam, bunu temizledik. Güzel oldu. Peki. Ee, neden Thargoid Scout'larla savaşmanız gerekiyor? Şundan dolayı arkadaşlar, bu gemilerin seviyeleri elit seviyesindeki N P C'lere eşit. Yani asteroid kuşaklarına gidip oralarda combat yaparak combat rankınızı yükseltmek çok uzun sürebiliyor.
Bit successful.
Ve özellikle elit seviyedeki gemilerle savaşırsanız hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Ve sürekli karşınıza elit seviyedeki gemiler çıkmıyor maalesef. E, çıksa bile sizi çok zorlayabiliyor. Fakat bunların hem seviyeleri elit, yani elit seviyedeki pilotlarla aynı seviyedeler, hem de patlatmaları oldukça kolay. Bu nedenle de çok hızlı bir şekilde bunları patlatıp patlatıp combat rankınızı yükseltebilirsiniz. Ben şu an Dangerous'ta ve yüzde on beşteymişim. Ortalama on üç tane patlattığım zaman yüzde bir seviyesinde artıyor. Yani bu oldukça iyi bir rakam. Oldukça iyi bir rakam ve
Cannot comply. Frameshift drive charging.
şuradan zıplayalım. Bir asteroid kuşağına gidip on üç tane elit gemi bulup da bu gemileri patlatmaya çalışsam belki de
Engage.
bir saatten fazla mı harcardım ama şu anda baktığınız zaman yedi tane Thargoid avladık ve avlamaya devam ediyoruz. Üstelik de bunu yirmi dakika içerisinde yaptık. Şu kırmızı alanın çevresindekilere gitmek istemiyorum. Çünkü bu sistemde üç tane yıldız var. Kırmızı görünen yıldız bayağı uzakta ve oraya gitmek zaman alacağı için o sinyallere bakmayacağım. Medium dört. Hadi oraya da gidelim. Oo, yirmi beş bin çok uzak. yirmi beş bine gitmek ölüm demek. <laughs> Bakalım sen bize ne vereceksin? Vazgeçtim. <laughs> altı medium. Bir tane beş medium deneyelim mi? Bir tane beş medium deneyelim.
Tamam. Ee, gücümü silahlara combat moda geçiyorum. Bu arada şeyi de yapsak hiç fena olmaz. Xenoscanner'ı da aktif yapalım. Thargoid Scout'ları avlamanın farklı yöntemleri daha var gençler. Mesela saldırı altındaki sistemlere gidip oralardan da yapabilirsiniz. Ya da e, bu sistemde görmedim ama hmm, görev olarak veren şeyler de var, N P C'ler de var. Yani istasyonlarda görev olarak da alıp Thargoid avlama işine girebilirsiniz. Peki muhtemelen karşımıza bir Interceptor çıkacak. Evet. Bakın Interceptor. Peki ne yapıyoruz? Arkamıza bakmadan kaçıyoruz. <laughs> E, arkamıza bakmadan kaçmamız lazım. Çünkü bunlarla savaşabilecek ekipmana sahip değiliz. Bunlar biraz farklı gençler.
Frameshift
Bunlar için maalesef özel ekipmana ihtiyacınız var. Özel silahlar, özel işte ne bileyim modüllere ihtiyacınız var. Sıradan silahlarla bunlarla savaşamazsınız. Bırakın savaşmayı, shield'ini bile düşüremezsiniz.
Two, one, engage.
Peki bir medium hedef daha bulalım.
Warning, shield breach attack. Under attack. Taking damage.
Gel bakalım. Sakin ol.
Target destroyed.
Bir sonraki hedef.
Xenoscanner'ın şöyle bir avantajı olabilir gençler.
Under attack.
Sol tarafta bunların varyantını görebildiğiniz için kendi içlerinde şeyleri vardır. Birbirine support yapanları vardır. En azından dörtten fazla hedefle karşılaşırsanız, mesela altı ya da yedi tane scout'un olduğu bir yere girerseniz öncelikle supportları aradan çıkartma şansınız olabilir. Çünkü sınıflarını göreceğiniz için, evet, sınıflarını görebileceğiniz için onları patlatmak size bir avantaj sağlayacaktır.
Target destroyed.
Daha sonra diğerlerini vurmak daha kolay olabilir.
Shields offline.
Benimsin. Sakin, sakin.
Under attack.
Sıkıntı yok.
Target destroyed.
O da gitti. Peki silahlarımın biraz soğuması gerekiyor. Tamam. Ona biraz yaklaşırsam hiç fena olmaz. <laughs> Roketleri bir türlü tutturamıyor.
Target destroyed.
Güle güle.
Warning, caustic damage detected.
Evet. Patladı ama bizim hulumuza zarar vermeyi de ihmal etmedi. Tamam.
Limpet drone.
Bir limpet gönderelim ve bizi tamir etsin.
Taking damage.
yüzde on beşten yüzde on altıya çıktık.
Caustic substance neutralized.
Ee, ne kadar patlattık? Sanırım on tane gemi patlattık değil mi? on tane Thargoid avladık ve yüzde bire ulaştık. Aslında kayda girmeden önce birkaç tane de ben patlatmış olabilirim. Ortalama on üç tane de yüzde bir seviyesinde ilerliyorsunuz. Dangerous e, rütbesindeyken, combat rankınız eğer Dangerous'sa, Dangerous'ın altındaysa muhtemelen daha az seviyede Thargoid vurduğunuz zaman daha hızlı yükselebilirsiniz. Mesela beş tane de yüzde bir artma ihtimaliniz vardır.
Tamam. Bence bu video için bugünlük bu kadar yeter. İstasyona geri dönelim. Kopernikus. Evet, Kopernikus gözlemevi.
Cannot comply.
Hadi bakalım.
Frameshift drive charging. Four, three, two, one, engage.
Çok uzakta değil. İstasyona iniş yaptıktan sonra videoyu sonlandırırız. Böylece biraz ödülümüz var. Onları da almış oluruz. dört yüz bin. Fena değil. Yavaş yavaş lütfen. Eski videolardaki yorumlara bakıyorum da mesela neden bana işte bir docking kompütör ya da neden işte bir süper cruise kompütör kullanmıyorsun gibi sorular yazan arkadaşlar olmuş. Arkadaşlar biz bunları kullanmıyoruz. <laughs> Biz old school sınıfının üyeleriyiz. Eski Elite Dangerous'çılardanız. Bizim için onlar gereksiz yere gemide yer işgal eden modüller. O yüzden hiç gerek yok. <laughs> Kendi gemimizi kendimiz kaldırır. İndireceğimiz zaman da kendimiz indirebiliriz. Hiç sorun değil. Belki sağa sola çarparız ama olabilir. Sonuç olarak biz bu oyuna başladığımızda oyunda hemen hemen hiçbir şey yoktu. Ve düşe kalka <laughs> bu işi düşe kalka yapmayı öğrendik. Yavaş.
Scan detected.
yirmi iki numara tam karşıda.
Landing gear deployed.
İniş takımlarını girer girmez açıyorum. Size de tavsiyem girer girmez açmanız olacaktır. Çünkü iniş takımları sizi e, yavaşlatıyor gençler. Daha yavaş ve kararlı manevraları yapmanıza olanak sağlar. Hatta bazı durumlarda uzaydayken de manevranızı yavaşlatmak istiyorsanız, daha ağır, daha e, isabetli manevralar yapmak istiyorsanız iniş takımlarınızı açabilirsiniz. Yakıtımızı dolduralım, gemimizi tamir edelim ve diğer ıvır zıvır şeyleri de yükleyelim.
Hmm, kontak. Önce şuna bakalım. Herhangi bir şey vermedi. Combat'tan alacağız. dört yüz bin.
Incoming message.
Bir de mesajımız varmış ama mesaj çok da önemli değil. Peki, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir Elite Dangerous videosunda tekrardan görüşeceğiz şimdilik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.